Merhaba arkadaşlar, geçen videoda kurs konumuzu hatırlayalım. Geçen konumuz ne işlemiştik? Ohm kanunu, akım, gerilim ve direncin arasındaki ilişki. Joule kanunu, elektrik enerjisinin ısı ve güç ilişkisi. Kirchhoff kanunları, devrelerde akım ve gerilimin korunumu. Bugünkü kurs konumuz ise Norton ve Thevenin teoremleri, karmaşık devreleri sadeleştirmenin mantığı. Süperpozisyon teoremi, birden fazla kaynaklı devrelerin çözümü. Bu kanunları öğrenmek sadece sınavlık değil, devre tasarımı yaparken beynini açacak bir şey. Artık formüllere bakıp ezberleyeceksin. Neden öyle olduğunu anlayacaksın. bir. Norton teoremi. Norton teoremi benzer bir yöntem olan Thevenin teoreminin uzantısıdır. Teorem bin dokuz yüz yirmi altı yılında birbirinden bağımsız olarak Siemens firmasından Hans Ferdinand Mayer bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz seksen ve Bell laboratuvarlarından Edward Lowry Norton tarafından bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz seksen üç tarihleri arasında geliştirilmiştir. Norton teoremi, doğrusal bir elektrik devresinin herhangi iki ucu arasındaki davranışını koruyan tek bir akım kaynağı I N ile ona paralel bir direnç R N şeklinde eşdeğer bir devre ile temsil edilebileceğini söyler. Yani karmaşık devreyi aynı yük davranışını veren basit bir akım kaynağı artı paralel direnç modeline dönüştürürsün. Neden kullanılır? Karmaşık devreleri basitleştirir, analiz kolaylaşır. Farklı yükler, E L için hızlıca akım gerilim hesaplayabilirsin. Thevenin teoremiyle birebir dönüştürülebilir. Uygulama adımları. Birinci ilgilendiğin iki uç A ve B belirle. Yük varsa çıkar. iki. Kısa devre akımını I H C bul. A B uçlarını kısa devre et, kısa devreden geçen akımı hesapla. Bu akım I U N eşittir I S C olur. Üçüncü eşdeğer direnci R N bul. Tüm bağımsız gerilim kaynaklarını kısa devre et. Bağımsız akım kaynaklarını açık devre et. A B arasındaki eşdeğer direnç R N'dir. dört. Norton eşdeğerini çiz. I N N akım kaynağını R N ile paralel bağla. Yükü R L A B uçlarına bağla.
Beşinci yükteki akımı gerilimi hesapla. Paralel devre kuralları ve Ohm kanunu yeterli. iki. Thevenin teoremi. bin sekiz yüz elli üçte Hermann von Helmholtz ve bin sekiz yüz seksen üçte Leon Charles Thevenin birbirlerinden bağımsız bu teoremi geliştirmiştir. Thevenin teoremi, bir elektrik devresinde gerekli dönüşümler yapıldıktan sonra devrenin bir gerilim kaynağı ile ona seri bağlı bir direnç ile gösterilmesidir. Elde edilen devreye Thevenin eşdeğeri denir. Gerilim kaynakları kısa devre, akım kaynakları ise açık devre yapılarak Thevenin eşdeğer direnci bulunur. Burada amaç karmaşık olan devreyi basitleştirmek, devreyi daha kolay değerlendirmektir. Thevenin teoremi en çok bağımlı kaynaklarının dönüşümünde işimize yarar. Bağımlı kaynağın etkisi devrede Thevenin eşdeğer direnci olarak kendini gösterir. Böylece devreyi bağımlı kaynaklardan arındırılmış bir şekilde çözebiliriz. Şunu da unutmayalım. Bağımsız kaynaklar, akım kaynakları açık devre yapılarak, gerilim kaynakları kısa devre yapılarak iptal edilebilinirken bu durum bağımlı kaynaklar için söz konusu değildir. Devre çözümlerinde bağımlı kaynak var ise akımı bulmak için Kirchhoff yasalarını devreye uygularız. Gerilim yasası gereğince devreyi takip eden tüm eleman değerlerinin toplam değeri sıfır olacağına göre bu yöntem bize kolaylık sağlar. Thevenin teoremi ile devre çözerken şu adımlar takip edilmelidir. Devrede bağımsız kaynaklar iptal edilir. Akım kaynakları açık devre, gerilim kaynakları kısa devre yapılır. Devrenin iki açık ucu arasındaki dirençlerin eş değeri L R T E bulunur. İptal edilen kaynaklarımızı tekrar devreye dahil ederek akımın değeri ölçülür. Açık uçlar arasından görülen direnç değerinin bulduğumuz akım değeri ile çarpılarak gerilim eş değeri E T bulunur. Devremizde artık gerilim Thevenin eş değeri, direnç Thevenin eş değeri ve açık uçlar arasında daha evveleden iptal edilen herhangi bir direnç değeri R A B bulunur. Uygulama adımları. Bir Thevenin teoremi bir devrenin maksimum gücünü bulmaya da yaramaktadır. Bu teoremi şöyle izah edebiliriz. Yukarıdaki maddeler Thevenin eşdeğerlerini bulmak için uygulanmaktadır. Thevenin eşdeğer direncin değeri eğer iki açık uç arasındaki daha evvelden iptal edilen herhangi bir direnç değerine R A B eşittir L, o zaman o devrede elde ettiğimiz güç değeri maksimum olur.
Gücün değerini hatırlatmakta fayda vardır. Güç eşittir akım çarpı akım çarpı direnç eşittir gerilim çarpı akım eşittir gerilim çarpı gerilim bölü direnç. Bu üç formülle güç bulunur. Bu teoremde dirençlerden ve bataryalardan oluşan ve iki çıkış ucu bulunan devreler yerine seri bağlı bir direnç, R ve bir bataryanın V konulabileceği söylenebilir. V. Eşdeğer E M K, yükteki akım sıfır olduğu zaman çıkış uçlarındaki gerilimdir. R, eşdeğer direnç. V, in sıfır olduğu R eşittir sıfır olduğu yük akımına oranıdır. Yani kısa devre akımına oranıdır. üç. Süperpozisyon teoremi. Süperpozisyon ilkesi doğrusal devrelerde birden fazla bağımsız kaynağın etkisini her bir kaynağın tek başına devre üzerinde yaptığı etki hesaplanıp daha sonra bu etkilerin cebirsel toplamı alınarak bulunabileceğini söyler. Yani çok kaynaklı devreleri parçala ve topla. Uyarı, önemli not. Süperpozisyon, doğrusal olmayan elemanlar, diyot, transistörün doğrusal olmayan bölgeleri vesaire için geçerli değildir. Güç hesabı P eşittir V çarpı I bir. Doğrudan ayrı ayrı ana kaynaklarla süperpoze edilemez. Önce V i'ler bulunur, sonra güç hesaplanır. Uygulama adımları. birinci. Her bir bağımsız kaynağı incelerken diğer bağımsız kaynakları etkisizleştir. Bağımsız gerilim kaynağını kısa devre et sıfır volt. Bağımsız akım kaynağını açık devre et sıfır amper. iki. İkinci. Her defasında ilgilendiğin noktanın, örneğin R, L üzerindeki gerilim değerini hesapla. Üçüncü, tüm kaynakların tek tek oluşturduğu katkıları cebirsel olarak topla, işaretlere dikkat. Dördüncü, elde edilen toplam, çok kaynaklı devrede ilgili büyüklüğün V veya I gerçek değeridir. Örnek, basit iki kaynaklı devre. V bir eşittir on volt, seri R bir eşittir iki ohm, R iki eşittir üç ohm dalında. Ayrıca devreye paralel bir akım kaynağı U Q iki, iki etkisiz, I iki açık devre. Bu durumda R iki üzerindeki V V bir değeri hesaplanır. Aşama iki. Sadece I iki açık, V bir etkisiz, V bir kısa devre. Bu durumda R iki üzerindeki V altı çizgi I iki değeri hesaplanır. Çukur ikinin akım dağılımı ve gerilim düşümleri üzerinden. Aşama üç.
Toplam V R iki eşittir V V bir artı V Y B iki işaretleri doğru alarak. Arkadaşlar, umarım öğrenmiş ve yeterli katılım sağlamışsınızdır. Elektroniği öğrenmeniz için bu kanunları bilmeniz şarttır. Bu kanunları bilmezseniz hiçbir şekilde devre tasarımı ve hesaplama yapamazsınız. Kurs videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kursumuz devam etmekte olup eğitime katılmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.